Ada, akıllı, altın, ana yemek, apartman, aptal, aşık, aşk, avuç, baklava, beyaz, bez, bıyık, biber, bol, börek, bulut, büfe, cadde, çikolata, çim, çizgi, çöp, dalgalı, damar, demet, dengesiz, dilim, dosdoğru, dürüst, düşünceli, düzenli, ecza dolabı, ela, emir, enerjik, esprili, et, faydalı, gece, gerekli, gökyüzü, gözlük, güler yüzlü, güvenilir, harika, hayvan, huzurlu, ihtiyaç, ilaç, inatçı, istek, kadayıf, kadeh, kap, kapıcı, karabiber, karınca, karizmatik, karpuz, kase, kekik, kemer, kenar, kısım, kıyma, kızıl, kilogram, klinik, konu, korkak, köfte, kurabiye, kuşbaşı, kutsal, küp, lahmacun, levha, lezzetli, lokum, makarna, malzeme, maydanoz, menü, meraklı, meslek, mesut, miktar, mutlaka, müşteri, müze, Naz, neşeli, otopark, öneri, patlıcan, perde, peynir, pizza, porsiyon, profil, prospektüs, rüya, rüzgar, sabır, sakal, salata, salyangoz, saman, saygı, sevgi, sevimli, sıvı, sifon, sigara, sipariş, site, soğan, soğan, soğuk, sosyal paylaşım, su, şarap, şeker, şirin, şiş, tane, tarif, tatlı, tava, tavsiye, tecrübe, tek, ten, tramvay, tuvalet, tuz, uyarı, veteriner, yağ, yağmur, yarar, yarışma, yaşam, yeterince, yorgan, yumurta, yüksek, zarar, acele etmek, anlatmak, bağlamak, basmak, beğenmek, beslenmek, bıkmak, bölmek, çağırmak, çekmek, çırpmak, dizmek, doğramak, doldurmak, dökmek, duymak, düşünmek, düzenlemek, eklemek, geç kalmak, getirmek, göndermek, hapşırmak, haşlamak, hatırlamak, ısmarlamak, ihmal etmek, ilave etmek, ilerlemek, isyan etmek, işaretlemek, itmek, Karıştırmak, kavga etmek, kaynatmak, kesmek, kızartmak, kızmak, kopmak, koymak, merak etmek, numaralandırmak, oluşturmak, önermek, özen göstermek, park etmek, pişirmek, rendelemek, saklamak, sıralamak, silmek, sipariş vermek, süzmek, tamamlamak, tarif etmek, tükenmek, tüketmek, usanmak, uzatmak, yağmak, yalan söylemek, yerleştirmek, zaman ayırmak, ziyaret etmek. Afiyet olsun. Çok yaşayın. Elinize sağlık. Hayırlı olsun. Kolay gelsin.